Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tığlayıp bitirdiğim bu yazmama size çok güzel bir model göstereceğim. Sıralı bir oya olacak. Hem altı sıralı hem üstü sıralı. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak köşeleri dönmeyi, normal düz tığlamayı hepsini görebilirsiniz. Şöyle ben de tığlamamı göstereyim. Köşeyi de göstereyim, bakın böyle. Yazmam Cenk marka. Yazmanın kalitesi de tığlamada önemli bir faktör. En azından ben öyle düşünüyorum. Eğer bakarsanız yazmamda hiçbir delik olmadığını göreceksiniz. Çünkü e, kaliteli yazmalar kullanmaya özen gösteriyorum. El emeğim boşa gitmesin. Evet, e, iplerimi söylemem gerekirse iki renk kullanacağım. üç yüz yetmiş beş kırık beyaz kullanacağım ve e, altı yüz doksan dört altın başak kullanacağım yazmamın kendi renginde. Tığlamamı da görmüş olduğunuz gibi kendi rengiyle yaptım arkadaşlar. Tığ olarak da yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Tığlamamı da yine yirmi bir numarayla yaptım. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zili aktif olduğu halde bildirim gelmeyen arkadaşlar varmış. Yani bana öyle söylediler Instagram üzerinden. Evet, e, YouTube ne yazık ki çoğu zaman bildirim göndermiyor. Onun için kanalıma gireceksiniz arkadaşlar. Her gün bakacaksınız. Bugün e, hangi videoyu yayınlamış diye zaten videoların altında yazıyor. Bilmem kaç saat önce ya da kaç gün önce oldu. E, ben aksi bir durum olmadığı sürece her gün video yüklemeye dikkat ediyorum. E, güzel videolarımdan haberdar olmak için kanalımı her gün ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi tığ battımdan girdim. Çok kolay bir model yapacağız şimdi. Bayağı kolay. Yeni bir model değil, onu baştan söyleyeyim. E, hatta eski bir model ama böyle bu yazmama hangi modeli yapayım derken o modeli böyle çok yapasım geldi. Size de göstermek istedim. Hem yeni gelen takipçilerime e, model göstermek olsun, eski takipçilerime de yeni, yakın plan, daha detaylı bir anlatım olsun diye eski modelleri de tekrardan değerlendiriyorum. Evet, şimdi bakın ipimi sabitledim, bir zincirde çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimin boyutuna bakın arkadaşlar, şöyle bakın. Bu kadar bir örümcek yaptım. Sıradaki tığ battıya battım, kapattım, bir zincir. Yine aynı boylarda bir örümcek çekiyorum. Sıradakine battım, kapattım, bir zincir. Aynı boylarda bir örümcek çekiyorum. Eskiden bu örümcekli oyalardan çok yapardım. Şimdi o kadar çok yapmıyorum.
Ee, hemen bu örümceklerle ilgili püf noktalar vereyim. Bütün örümceklerinizin aynı boy olması e, inanın e, el alışkanlığına bağlı. Yani bunu böyle birkaç defa, yani belki de bir baş boyunca yapacaksınız ki bir zaman sonra eliniz kendi kendine ayarını buluyor. Ben mesela aynı boyda tutturmak için çok büyük çaba sarf etmedim. Zaten yaptıkça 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 aynı boy oluyor. Eğer aynı boy olmazsa oyanız e, güzel durmaz bence. Bence değil <laughs> yani gerçekten de güzel durmaz. Biri uzun biri kısa. Çıkıntılık olur. Bunu fark edersiniz zaten. Biraz böyle bu örümcek oyalarında söke yapa söke yapa doğru yolu inşallah bulacaksınız. Evet, maalesef burada güzel bir püf nokta veremedim. Ama şunu söyleyebilirim. Mesela burada bakın örümceğin boyutunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şunu yapabilirsiniz. Bir tane kalem alın. Örümceğin boyutunda şuraya bir çizgi çekin. Her yaptığınızda mesela bunu yaptınız, kapattınız. Bunu çok eski bir videomda söylemiştim. Tekrardan onun boyutunda böyle bakın. Burada zaten kalemle bir çizik olacak. Onun boyutunda böyle ipinizi uzatın ve örümceğinizi yapın. Bunu da deneyebilirsiniz. Böyle söylemiş olayım fikir olarak. Bu şekilde örümcek yaparak ilerliyoruz. Modelimiz dört örümcek üzerine kurulacak. Zincirlerimiz dört ve katlarında olmalı. Ee, örümceklerimiz dört ve katlarında olmalı arkadaşlar. Şimdi ben şuraya e, kaç tane yapayım? on iki tane falan yapayım ki iki tane model gösterebileyim. Örümceklerimi tamamladıktan sonra yazmamın rengindeki ipimi tığıma sabitliyorum. Şimdi bakın buradan böyle zaten görüyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. bir, iki, üç tane var ilmek, yani çekilebilecek ilmek. Böyle ilk en önde gözüme görünen birinciyi, yine yandaki ikinciyi, yine üç ve dört. Yani ilk görünen dördü çekiyorum. Yani en öndeki ilmekleri çekiyorum ve kapattım bakın. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doladım. Burada e, bir püf nokta var. Yine aynı yerden girip kapatmıyorum da burada bir ilmeği birleştirmiştik ya, o ilmeğin içinden giriyorum. İlkini hep böyle yapacağım. Oyamda bir dağılma olmasın diye iki seferde çıkarıyorum. Bakın buraya bir tane yuva oluşturdum. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doladım. O yuvamın içinden giriyorum. Şöyle bakın tutuyorum. Buraya bir ikili trabzan yapıyorum.
bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doladım. Yine yapmış olduğum yuvanın içinden giriyorum. Bakın şöyle tutuyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. üç tane oldular. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doladım. Bir önceki yaptığım yuvanın içinden giriyorum. Elimle tutuyorum. Buraya bir trabzan yapıyorum. Bakın dört oldu. dört zincir, bir defa doladım. Bir önceki yuvanın içinden giriyorum ve bir ikili trabzan yapıyorum. dört zincir, bir defa doladım. Bir öncekinin içinden giriyorum ve bir trabzan. iki, dört, altı, bir tane daha yapacağım. bir, iki, üç, dört zincir, bir defa doladım. Yine bakın bir öncekinden girip kapattım. Ben şöyle bir de bunu gerdiriyorum. iki, dört, altı, yedi tane oldu. Şimdi sıradan yine dört tane ilmek alıyorum. bir, iki, üç, dört. İlk gördüğümü alıyorum görmüş olduğunuz gibi. Hepsinin içinden çıkıyorum. Kapatıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doladım. Kapattım. Zincir. Bakın ilmeğin içinden batıyorum. İlmeğin içinden, örümceklerin içinden batmıyorum. Bir tane trabzan yaptım. Bir yuva oluştu. bir, iki, üç, dört zincir. Bir defa doladım. O oluşturmuş olduğum yuvaya girip trabzan yapıyorum. Bakın ikinci yuva da oluştu. bir, iki, üç, dört zincir. Bir defa doladım. Bir önceki yuvaya trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir defa doladım. Bir önceki yuvaya giriyorum. Trabzan yapıyorum. dört zincir, bir defa doladım. Bir önceki yuvaya girip trabzan yapıyorum. iki, dört, beş tane oldu. dört zincir, bir defa doladım. Bir önceki yuvaya trabzan yapıyorum. Bir dakika bakayım kaç oldu, ipim de yarıldı. Şöyle şuradan bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, bir defa doladım.
Evet, bakın böyle gerdiriyorum şöyle. Yine bakın en önden topluyorum. bir, iki, tek kanat alıyoruz. üç, dört, şöyle çekiyorum onları. Hepsinin içinden geçip kapatıyorum. Ve yine dört zincir çekerek devam ediyoruz. Neyse, bırakayım şurada. Hemen göstereyim bir yaptığımı. Ben yedi tane yaptım şu üstleri. İsterseniz sekiz de yapabilirsiniz. Şimdi bunu birazcık büyütüp ütüleyip size göstermek istiyorum. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde oluyor. Bakın çok düzgün, çok güzel. Böyle bir yazmaya, böyle bir model harika olur. İsterseniz tığlamasını da şu zemin renginde, yani krem, kremle zemini tığlamayı yapabilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Çok güzel, çok zarif, ütülendiğinde de bakın böyle kalıp gibi duruyor. Ee, istediğiniz renkleri kombinleyerek istediğiniz yazmalara yapabilirsiniz. Tam çeyizlik, isterseniz de günlük kullanmalık. Ee, birçok kategoriye girebilecek oyalardan bir tanesi oldu. Ee, oyaya dair söyleyeceğim başka bir şey yok. Çok da kolay bence. Özellikle e, şu örümcekli bölümünü bir akşamda yaparsınız. Hadi, hadi üstü de e, çok kısa bir sürede biter diye düşünüyorum. Ben bunları yaparken biraz böyle e, darlanıyorum <laughs> açıkçası. Üstü için çok bir şey söyleyemeyeceğim ama alt kısmı inanılmaz kolay. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.